otuz yaşındayım. Babam da altmış beş yaşında. otuz ile altmış beş şunun yaşıymış bu arada. Ben babamı ne zaman arasam tatlı bir haberle gidiyorum. Arıyorum. Enes'i hatırladın mı diyorum. Evet diyor. Çocuğu oldu diyorum. Aa çok güzel, sen Niyazi amcanı hatırladın mı diyor. Evet diyorum, öldü diyor. otuz ile altmış beş buymuş abi. Ne zaman böyle gitsem tatlı bir haber veriyorum. Kabus gibi karşılık geliyor. Arıyorum işte Bilal'in oğlunun sünneti var diyorum. Aa çok güzel işte Necati amcanın da kolunu kesecekler bu hafta diyor. Sigaradan falan diyor. Ve artık o yaşlarda ölüm çok normalleşti ya. Bunlar artık evente dönüştürdü bunu. Çok rahatlaştılar. Bayağı yanına gidiyorum, bu ay on bir kişiyi gömdük falan diyor böyle. Evden çıkmaya bir sebep olmaya başladı adam için. Ve çok da rahatlaştılar o ortamlarda. O şey çok garip. Babam cenazelerde kahkaha atabilen bir insana dönüştü. O çok garip geliyor. Arkadaşı şurada ölü yatıyor. Bunlar kendi aralarında muhabbet edip kahkaha falan patlatıyorlar. Ben asla öyle bir insan olamam. Ben asla bir insanın cenazesinde kahkaha atamam. Bir kişi hariç. Ama onda da ne atarım var ya, patlaya patlaya böyle. Oy oy oy. Ne oldu, siz de Michael Cepkin'den nefret ediyorsunuz? Ne öyle bıy bıy bağırıyor, ee, yapıyor falan, ne öyle müzikler. Gerçi Hayko Cepkin daha tehlikeli bir adam gibi. Hani uçaktan atlıyor adam dövüyor falan. Ve şöyle bir şey var. Erkeklerde samimiyet arttıkça, yakın arkadaşlık arttıkça kara mizah daha sert dönüyor. Ve bu ortamda ölüm çok normalleşti. Çok sert şakalar yapıyorlar. Köyde babamın arkadaşlarıyla kahvede oturuyoruz. Karşımda babamın kanser hastası bir arkadaşı var. Sağımdaki adam atladı, sen ne zaman ölüyorsun dedi. Kanser hastası adama Allah belanı versin. Deccal misin sen, nesin, ne biçim bir ortama düştün falan. Solumdaki atladı, on dokuz sekiz yedi falan. Lan şeytan! Allah belanı versin, ne biçim bir ortama düştüm. Daha da kötüsü onun da cenazesinde kahkaha attılar. Kabus gibi bir ortam ve bir yandan da hoşuma gitmeye başladı. Demek ki ben de bizimkilerle böyle olacağım ileride. O günleri beklemeye başladım. O çok güzel. Böyle samimiyet göstergesi.